Müslüman'a nasihat kitabı içindekiler Bu kitapta 42 madde vardır. Bunların 35 maddesinde Fethül Mecid ismindeki Vehhabi kitabından bir parça bildirilmiş ve bunlara İslam alimlerinin kitaplarından cevaplar verilmiştir. Madde numaraları ve her maddedeki kitabın yazısı ve bunların kitabımızda bulundukları sahifelerin numaraları aşağıda gösterilmiştir. Tarafımızdan eklenmiş olan açıklamalar, köşeli parantez içinde gösterilmiştir. Madde numarası Fethül Mecid kitabından alınan yazı Sahife numarası 1. Tasavvufçuların kitapları şirk ile doluymuş. Buna İmam-ı Rabbani Hazretleri cevap vermektedir. 82. 2. Ameller, ibadetler imandan parçaymış. Buna Emali Kasidesinden ve Hadika'dan cevap verildi. 85. 3. Ölmüşten ve uzaktakinden yardım istemek şirkmiş. 90-4- Tasavvufçular kâfir imiş. Mürid, şeyhine tapınıyormuş. Buna, Usulül Erba kitabından tercüme ederek cevap verildi. 91-5- Türbe yapmak, kabrile teberrük şirk Bu iftiralarına, Savâik-i İlahiye kitabından tercüme ederek cevap verildi. 93-6- Eshab ve din büyükleri peygamberimizden başka kimseyle bereketlenmemiş. 96. 7. Tasavvuf Hint Yahudilerinden alınmış. Buna Muhammed Masum Hazretlerinden cevap verilmiştir. 96. 8. Ölüden bir şey beklemek evliyanın ruhları hazırdır demek şirkmiş. 108. 9. Rasulullahı övmek, ondan yardım istemek şirk Buna Mirat-ı Medine kitabından cevap verildi. 109. 10. Ölüye yalvarmakla şefaati elde edilmez diyor. 122. 11. Şeyhlere Ahmet Bedevi'nin mezarına tapınılıyormuş. 123. 12 peygamber yardım edebilseydi, eshab arasındaki fitneyi önlerdi, diyor. 124 13. Kaside-i Bürde gibi, Resulullah'ı met eden kitaplar, şirk ile doluymuş. Buna Muhammed Masum Hazretlerinden cevap verilmiştir. 125 14. Türbeleri yıkmalıymış. Buna, İbni Hacer Hazretlerinin, Zevacir kitabından cevap verildi. 127. 15. Mescide girenlerin hücre-i saadeti ziyaret etmeleri caiz değilmiş. Buna Mirat-ı Medine kitabından cevap verildi. 130. 16. Okunan salavatın Rasulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem, haber verildiğini kendi de yazmaktadır. 144 17 Evliyadan yardım istemek şirk imiş. Buna Allame Ahmet İbn Kemal Efendi'den cevap verilmektedir. 144 18 Evliyanın kerametlerine küfr şirk demektedir. Buna İmam-ı Rabbani Hazretlerinden ve mevahipten cevap verildi. 149 19 Evliya keramet satarmış. Veli ve zındıkları birbirlerine karıştırıyor. Bana yaklaşmak için vesile arayınız ayeti 160 20 Allah ve müminler sana kafidir ayetini yanlış anlatıyor. Buna Berîka kitabından cevap verildi. 166 21 mezhep imamlarına uymak sapıklık imiş. 168 22 Ölülerden şefaat beklemek şirk imiş. Buna Hadika kitabından cevap verildi. 185 23 Ehli sünnet kaside-i bürdeyi Kur'an'dan üstün tutuyormuş. 192 24 Ölü duymaz, faide vermez ondan bir şey istemek şirk olur diyor. Buna Minhatül Vehbiye kitabından cevap verilmektedir. 192 25 ve içtihatlarının bozuk olduğunu kendileri de söylemektedir. 242 26 Kabir ziyaretine izin verildi. Sonradan bid'atler karıştı diyor. Buna Rabıta-i Şerife Risalesinden cevap veriyoruz. 244 27 Resulullah salavat okuyanları bilir diyebilmektedir. 250 28 Eshab-ı Kiram'ın ve tabiinin üstünlüklerini bildiriyor. 251 29 Diriden yardım istenir, ölüden istenmez diyor. Buna merak-ül felah ve zevacirden cevap verilmektedir. 251 30 Ölü için adak yapmak, hayvan kesmek şirk Buna Minhatül Vehbiye kitabının sonundaki Eşeddül Cihat kitabında Arabi olarak cevap verilmektedir. 254 31 Vehabiler hakkındaki fetva Bu fetvanın aslı Minhatül Vehbiye kitabının sonunda Arabi olarak mevcuttur. 265. 32. Cevabın Oman adındaki Vehhabi kitabına mektubattan cevap verildi. Mevlid kıssası ve Delailül Hayrat okumanın meşru olduğu ispat edildi. 270. 33. Tasavvuf ve tarikatler sonradan ortaya çıktı bunları İslam dini emretmemektedir, diyor. Buna, Senaullah-ı Dehlevi'nin i̇rşad Talib'in kitabından cevap verildi. 290 34 Tasavvuf ve keramete inanmayanlara, Hadika kitabından cevap verildi. 308 35 Kıyamet günü herkes sevdiğinin yanında bulunacaktır. 317 36. Vehhabiliğin başlangıcı ve yayılması 325. 37. Vehhabiliğin ortaya çıkışı ve inançları Miratül haramey'nden alındı. 335. 38. Vehhabilerin Taif'te Müslümanları öldürmeleri ve yağmaları 337. 39. Vehhabilerin Mekke'de yaptıkları işkenceler Miraatül Haremeyn'den alındı. 342. 40. Vehhabilerin Medine'ye girmeleri ve yağmaları. Miraatül Haremeyn'den alındı. 348. 41. Mübarek şehirlerin Vehhabilerden geri alınması. 352. 42. Mekke ve Medine şehirlerini Osmanlılar Vehhâbîlerden kurtardıktan sonra yapılan kıymetli eserler. 371- Köyde, yolda namaz kılarken, kıble cihetini anlamak için, güneşi gören toprağa bir çubuk dikilir. Yahut, bir ipucuna anahtar, taş gibi bir şey bağlanıp sarkıtılır. Takvim yaprağında yazılı, kıble saati vaktinde, çubuğun, ipin gölgeleri, kıble istikametini gösterir. Gölgenin güneş bulunduğu tarafı kıble ciheti olur. Aşağıdaki şiir Mevlana Halid Bağdadi'nin Kaddesallahu Teala Sırrahul Aziz Dipnot 1. Büyük İslam alimi Halid Bağdadi 1242 miladi 1826 senesinde Şam'da vefat etti. Farisi divanından bir parçanın tercümesidir. Ah yazık. Ömrüm boş şeylerle geçti. Ah yazık. Yarını hiç düşünmedim. Ah yazık. Hep hevaya bina kurdum şaşkınca. Din temeli çürük oldu. Ah yazık affı sonsuzdur diyerek pek azdım. Kahhar ismini unuttum, ah yazık. Daldım günaha, yapmadım hiç hayır. Niçin doğru yoldan saptım, ah yazık. Mal için, makam için hep uğraştım. Sonsuz nimetlerden oldum. Ah yazık! Yol bozuk ve karanlık önde şeytan günah ağır ağlarım hep ah yazık hesap defterimde yok bir iyilik nasıl kurtulur bu halit ah yazık